Geçen de böyle Geçen de böyle kurutuyordu vallahi.
Kameraya al, kameraya. Vay anasını ya.
Bak.
Annesi olarak görüyor.
Görüyor musun?
Aferin oğlum. Fazla yanaşma. Gördüğünü görüyorum.
İşte bizim Karabaş bu. Kediyle arkadaşlık yapıyor. Pazaryeri ilçesinde e, inşaatta çalışırken bir baktık kediyle köpek bir arkadaşlık kurmuşlar. Kurmuşlar. Yani her şeye değer. Onun için çok güzel bir şey yaşadık.
Fazla yanaşma. Gördüğünü görüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.